Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Steel and Flesh 2'de yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Turultur Alp. Oyuna girelim. Durumumuz orta, zorluk yani. Zorluk orta. Devletimizin adı Hun Türk Devleti. Oyuna devam et diyelim. Ben kurdum her şeyi. Reklamı atlayalım. Hemen. Şimdi size Turultur Alp'in hikayesini anlatacağım. Turultur Alp, şu şehre gideyim. Bekleyelim. Aa, İzmir kuşatılıyormuş, bir dakika. Hemen birazcık asker alıp gitmemiz lazım. Size seviyeleri falan göstereceğim şimdi. Şuna gidelim bir hemen. Şuradan. Bir dakika ya, bayatları almayalım. Taze alalım değil mi? Tamam, hepsi tazeymiş. Tamam, taze. Hepsi taze. Ondan sonra gidiyoruz. Evet. Girdik. Şimdi size Turultur Alp'in hikayesini anlatacağım. Şimdi çıkacağım ben. Çıkmam lazım. Buraya karşı savunamam. Savunursam şu interneti de kapatalım da. Reklam çıkıp duruyor ya. Tamam. Kayıp yaşarız, o yüzden hemen çıkıyorum. Kaçalım. Şu Konya'ya sığınacağım şimdi. Bekleyelim. Bir dakika. Tamam. Şimdi size Turultur Alp'in hikayesini anlatmadan seviyeleri göstereyim size. Göstereyim size. Hemen. Seviye liderlik 36. Şuradan başlayalım. Pardon. Sağlığı arttıralım. Şurada kalmış. Bunları eklemeyi unutmuşum. Binicilik. Yay.
Zeka, mühendislik. Tamam, bitti şimdi. Hepsi bitti. Evet, sağlık 20. Tek elle 6. 2 elle 1. Direkt kolu 1. Atletizm 6. Dayanıklılık 6. Atiklik. Binicilik 1. Yay 20. Arbelet 6. Atma 6. Kalkan Wielding okuyamıyorum. <clears throat> Okuyamıyorum tam. Tamam, o da 6. Avcılık, balıkçılık 1. Mühendislik, zeka. Zekaya geldik. Mühendislik 16. Ay 15. Pardon. Taktik 1. İzcilik 1. Ameliyat 1. Sargı yaraları 1. Veteriner 1. Karizma. Liderlik 36. Liderlik olmadan asker toplayamıyoruz kesinlikle. Eğitim 1. Ticaret olmadan da asla para kazanamıyoruz. Yani seviye aldığınızda sadece ticaret ve liderliğe basmanız lazım ilk önce. Diğerlerini boş verin. Ama liderlikten de önce ticarete basmanız lazım. Çünkü ticaret olmazsa liderliğinizi geliştirdiğinizde asker toplayacak para bulamazsınız. İkna 1, kur 1, disiplin 1. Demircilik 1, çalışkanlığa geldik. Demircilik 1, denizcilik 1, paket 1, hayvan bakımı 14, silah bakımı 1, yağmacılık 2. Tamam, çıkalım şimdi. Seviyemiz de 3. Şimdi size Turultur Alp'in hikayesini anlatacağım. Turultur Alp köyü Bizans lordları tarafından yağmalanıp esir alınmış. Ondan sonra esirlikten kaçarak Anadolu Selçuklu'ya sığınmış, tamam, sığınmış. Kendi memleketine gelmiş. Kendi memleketi Anadolu Selçuklu İmparatorluğu, ay İmparatorluğu demişim, devleti.
Ondan sonra geliyor. Bizans'a karşı kin besliyor. Anadolu Selçuklu'ya katılmak istiyor. Katılıyor. Ondan sonra Anadolu Selçuklu için çalışıyor. Biz de bu karakteri canlandırarak bu seriyi çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı ve ilk haberdar olmayı unutmayınız. Yorumlara devamı gelip gelmeyeceğini ve neler eklemem gerektiğini anlatırsanız sevinirim. Şimdi bu seride ilk önce bir köy ele geçirelim. Burada bize katılmak isteyen kişiler yok. Ortahisar'a gidiyoruz. Buradan asker alıp bir Anadolu Selçuklu'ya bir köy kazandıralım. Neyse boş verin. Zaten oraya bir asker geldi. Ay, Lord geldi bizden. Biz de ona yardım edelim. Hem para da kazanmış oluruz. Ne kadar kazanabilirsek. Kar. Şuradan. Tamam. Hadi bismillah. Girelim. Hayır, yine kurtulamayız. İzmir'i kaybedeceğiz gibi. İzmir'i kaybedeceğiz. Ama bir bug'ı kullanarak İzmir'i kurtarabiliriz. Bir bug. Bu kötü mü iyi mi bilmem sizin için. Ama ben bu bug'ı kullanarak İzmir'i kurtaracağım. Şimdi biz buradan en az hangi şeyden kaybederiz? En küçükten. Tamam. Buraya en küçükten bir saldırı yaptık. Ondan sonra geri çekildiğimizde Bizans İmparatorluğu tekrardan kuşatma yapıyor. Bir de Fransızlar var. Bunu tekrarlayıp tekrarlayıp yaptığınızda artık lordlar gidip gidip duruyor. Ama şimdi neden gidiyorlar bunlar? Hayır, nereye gidiyorlar? Neden uzaklaşıyorsunuz? Neyse, ben bunu yapacak zamanım yok. İzmir'e gidiyor. İzmir'i ben tutamam yani. Gelişmem lazım benim.
Şöyle gidelim. Kutsal Roma İmparatorluğu mu? Hemen savunmaya gidelim. Girelim. Yine kurtaramam ben. Yani Ayyubilere de yardım etmek istedim ama olmadı. Yani şurada arayalım muradımızı. Fransız köyüne saldırdık. Kaybettik. Allah. Elimizdeki askerden de olduk. Ya. Yani çok kötü oldu. Muradımızı artık eşkıyalardan arayacağız. Hop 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 hop. İşte buradan muradımızı alabiliriz. Çünkü kazanıyoruz. Savunduk. Kutsal Roma İmparatorluğu'na karşı savunduk kaleyi. Hemen limana gidiyorum. Hemen esirleri. Bunlar işime yaramaz. Serbest bırakalım. Hem saygımız da artar. Aa, burada bize katılmak isteyen yok işte. Hemen şuradan adını okuyamıyorum ya. Artık şu şeylerin yerlerini düzeltsinler. Çok sıkıcı yani. Bakın şimdi size bir örnek göstereceğim. Bakın Bursa Alt Afrika'da. Yani böyle bir şey olabilir mi? Neyse. Gidiyoruz. Bugün bir köy ele geçirelim. Ondan sonrasını bir dahaki bölümde yaparız. Şu köyü ele geçirebiliriz ama neyse, olmuş oldu artık. Bir de bulamıyoruz şeylerden Anadolu'daki Anadolu Selçuklu'daki kalelerden asker bulamıyoruz. Biz de Ayyubilere gidelim dedik de burada da asker bulamıyoruz. Şuraya gidelim. Limana gidelim Ayyubilerin. Sonunda asker buluyoruz. Alıyoruz. Kaç askerimiz oldu? 10 askerimiz oldu. Şimdi Nereye? Aa, burayı kaybetmemiş miydik? Kaybetmediysek güzel de. Hadi ya, son. Şuradan geçerken bir yardım eli uzatalım yani. 8 kaldık ya. Ben burayı kurtaramam. Bana daha küçük bir yer lazım. 8. Şu anda askerlerimi toplayıp kalelere saldırırsam kazanırım. Yani kazanırım. Kazanırsam daha da çok asker toplarım. Daha da çok asker ne demek? Daha da çok. Daha çok asker demek. Daha çok askerse gel saldırı. Gel. Saldıralım. Heh. Kazandık. Şimdi ne? Yağmacılığı geliştirelim. Kesinlikle. Ticareti sonra geliştirelim. Çünkü ben yağmacılığa vermeyi unuttum. Keşke birazcık da ticareti verseydim. Neyse. Boş verin. Yağmacılık da önemli. Onu söylemeyi unuttum da. Bug oldu herhalde. Tamam. Şimdi. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi gidiyoruz. Burayı kurtaramam ben. Neyse arkadaşlar, bu bölümü bitirelim. Bir dahaki gün kendim hiçbir Anadolu Selçuklu İmparator Devleti'nden bir kişi, askeri olan bir kişi asla olmadan köyü ele geçireceğiz. Ondan sonra da bir dahaki bölümde şehir ele geçirerek Anadolu Selçuklu'ya güzel bir şehir elde edeceğiz. Şimdiki videomuz bitti. Abone, yine söylüyorum, abone olup like atmanızı, bir de bildirimleri açıp ilk haberdar olabilirsiniz bildirimleri açarak. Yorumlarda yine istediklerinizi gelip gelmemesini belirtebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bay bay.